Merhaba arkadaşlar, bugünkü videom aracılığıyla sizinle birlikte yenilik ve inovasyon hakkında konuşmak istiyorum. Neden? Arkadaşlar şirketler birbirleriyle rekabet ederler. Neden? Farklı farklı hedefleri vardır. Kar hedefleri vardır. Kimi zaman pazar payı hedefleri vardır. Kimi zaman ciro hedefleri vardır. Farklı hedefleri elde edebilmek için hangi hedef olursa olsun rekabet şarttır. Çünkü siz bir piyasadasınızdır, bir pazardasınızdır, farklı şirketler ile rekabet içerisindesinizdir. Hiçbir kimse size tamam bütün karlar, bütün cirolar, bütün pazar payı sizin olsun demez. Ve bu sebepten dolayı rekabet içerisinde bulunmak gerekir ve tabii ki bu rekabeti de kazanabilmek gerekir. Ve bu rekabeti en iyi şekilde sürdürebilmek, en iyi şekilde neticelendirebilmek için ne gereklidir? İnovasyon gereklidir. Arkadaşlar inovasyon esasen yeniliktir. Yenilik kelimesi çok daha basittir, çok daha kulağa hitap eden bir kelime olsa gerek. Fakat her yenilik inovasyon değildir ve burada bir ayrım yapmak gerekir. Siz eğer yeni bir şeyi piyasaya çıkartıyorsanız ya da şirketinizde bir yenilik ortaya çıkartıyorsanız, bir şeyi yeni şekilde yapıyorsanız, bunun inovasyon olması için siz bunu bir avantaj elde etmek için yapıyor olmanız gerekir. Bu rekabette daha olumlu bir yönde, daha olumlu bir yerde olabilmeniz için o yeniliği yapıyor olmanız gerekir. Ancak ve ancak o zaman biz buna inovasyon deriz. Bu türlü türlü şekillerde olabilir ve bu inovasyon türlerine birazdan geliyor olacağız. Arkadaşlar inovasyon ile farklı şeyler hedefliyor olabilirsiniz. Kimi zaman inovasyon ile maliyet düşürmek istersiniz. Mesela daha ucuz olmak için daha verimli bir şekilde çalışmak isteyebilirsiniz. Ve verimlilik için genellikle inovasyon şarttır. Farklı şirketler aynı derecede verimli değiller ve genellikle verimlilikte oluşan fark genellikle inovasyon sebebiyledir arkadaşlar. Yine kimi zaman daha ucuz olmak değil de mesela daha kaliteli bir şey üretmek istersiniz. Sizin müşterinizin gözüne daha hitap edecek ürünler çıkartmak istersiniz. Ve bu daha kaliteli olduğunuz takdirde tabii ki müşteri sizin ürününüze daha fazla para ödeyecektir. Ve böylece kimi zaman daha yüksek meblağlar istiyor olabileceksiniz. Bu da sizin karlılığınıza ve cironuza yansıyacaktır. Ama daha iyi bir ürün ortaya çıkartabilmek için, daha kaliteli bir ürün ortaya çıkartabilmek için yine inovasyon şarttır. Peki inovasyon türleri nelerdir ve bu verimliliği ya da kalite artışını ne şekilde sağlayabiliriz? Nasıl bir inovasyon bize bunu sağlar? Eğer derseniz arkadaşlar inovasyon türlü türlü şekilleri vardır. Birinci inovasyon türü ürünün ve hizmetin tasarımı üzerinden ya da mesela sizin çalışma şekliniz üzerinden olabilir. Eğer ürün, hizmet tasarımı ya da çalışma şekli üzerinden bir inovasyon meydana getirirseniz bu kimi zaman size daha hızlı, daha büyük ya da daha küçük ya da daha ucuz ya da daha dayanıklı bir ürün ya da bir hizmet ortaya çıkarmasına sebep olur. Ve bu tabii ki çok önemlidir. Çünkü iki ürün arasında seçtiğiniz takdirde arasındaki farkları gözetmek istersiniz ve ürün ve hizmet tasarımı üzerinden ya da sizin çalışma şekliniz üzerinden tabii ki bu gibi daha hızlı ürünleri, daha kaliteli ürünleri, daha dayanıklı ürünleri sağlayabilirsiniz. Kimi zaman Ham maddede inovasyona gitmek istersiniz arkadaşlar. Herkesin belki aynı ürünü vardır ama siz farklı bir ham maddenin daha kaliteli, daha faydalı olduğunu belki keşfetmişsinizdir ve şirketinizin çalışma şeklini, o süreci o ham madde üzerinden yenilersiniz belki ve böylece o ham madde üzerinden şirket içerisinde bir inovasyon gerçekleştirirsiniz ve nihayetinde sizin ürün, sizin hizmetiniz daha dayanıklı olur bu ham madde değişikliği sebebiyle ve bu inovasyon üzerinden siz de yine rekabette bir avantaja gidersiniz kimi zaman. Kimi zaman tedarik zincirinizde bir inovasyona gitmek istersiniz. Tedarikçileriniz ile olan anlaşmalar, tedarikçi türlerini, tedarikçi ağını belki yenilemek istersiniz ve burada bu inovasyon üzerinden çok farklı bir şekilde tedarikçilerle çalışma üzerinden siz de belki ürününüzde, hizmetinizde ve nihayetinde hedeflerinizde bir değişikliğe, bir farklılığa, bir avantaja gitme şansını belki yakalayabilirsiniz. Yönetim kadrosunda kimi zaman inovasyona gitmek isteyebilirsiniz arkadaşlar. Yönetim kadrosu evet, yani adı üstünde yönetim kadrosu, bütün şirketlerin bir yönetimi vardır. Ama siz belki farklı yönetim pozisyonlarıyla, farklı yönetim teşvik mekanizmalarıyla birlikte burada bir inovasyona giderek farklı şirketlerde olmayan türde yönetim kadrolarıyla ve yönetim teşvik mekanizmaları aracılığıyla siz de performansla bir farklılığa gitmek isteyebilirsiniz. Yine şirket düzeni, şirket yapısı, şirket hiyerarşisi üzerinde bir inovasyona gitmek isteyebilirsiniz. Mesela daha yatay yapılara, daha insani yapılara, daha iletişim bazlı şirket mesela kurmak isteyebilirsiniz, kurgulayabilmek isteyebilirsiniz. Ve burada inovasyona gitmek, burada yani bir farklılık, bir yenilik sağlayıp bu doğrultuda hedeflerinize belki daha iyi, daha hızlı, daha kaliteli bir şekilde gidebilirsiniz. Kimi zaman şirketin altyapısı, teknolojik altyapısı, bilişim ve iletişim sistemleri açısından altyapısı ya da veri kullanımı açısından altyapısı üzerinden bir inovasyon uygulamak isteyebilirsiniz. Daha fazla veriler üzerinden karar alma, kimi zaman daha fazla bilişim ve iletişim sistemleri bazlı operasyonlar yapma ve kimi zaman mesela daha fazla yapay zeka, kimi zaman daha fazla bulut bilişim üzerinden çalışmalar yürütüp süreçlerinizi o doğrultuda yürütüp o bazda hizmetler ve ürünler tasarlamak belki isteyebilirsiniz. Ve burada inovasyona gitmek yine size hedefleriniz doğrultusunda farklı kılabilir ve sizi daha iyi kılabilir. Arkadaşlar inovasyon konusunda dikkatli olmak lazım. Evet, inovasyon kulağa hoş geliyor ama inovasyon kolay olan bir şey değildir. Kimi zaman çok para harcarsınız, az inovasyon çıkar. İnovasyonda verimlilik tabii ki önemli. Sadece çok paranız olup o çok paranızı bir şekilde tasarruf etmek tabii ki size bir şey getirmeyecektir. Bu açıdan inovasyonda o paranızın verimli kullanmanız çok önemli. Kimi zaman verimli kullanırsınız, bir şey ortaya çıkar, farklı bir şeydir, yeni bir şeydir. Ama kimi zaman Çalışanlar, tüketiciler, tedarikçiler bu ortaya çıkardığınız inovasyonu beğenmeyebilir. Yani bir inovasyon çıkması, bir yeniliğin ortaya çıkması her zaman için onu da iyi bir şekilde insanların karşılayacakları anlamına gelmiyor. Şöyle düşününüz. İnsanlar, çalışanlar, tüketiciler sizin inovasyonunuzu güvenemeyebilirler, garipseyebilirler, ihtiyacım yok diyebilirler. Ve bu sebepten dolayı genellikle bir inovasyon evet yeni olması lazım, bir fayda sağlıyor olması lazım ve size hedeflerinize tabii ki daha yakın kılabilmesi lazım. Ama öbür yandan da çok da fazla yeni olduğu takdirde insanlar bunu ters tepebilir. Akıllı telefonlar, bilgisayarlar toplu şekilde kullanmaya başlamadan önce bile keşfedilmişti. Seneler öncesinde. Ama insanlar tabii ki o zamanlarda güvenmedikleri için, garipsedikleri için, ihtiyacım yok dedikleri için ve bu sebepten dolayı yanaşmadıkları için ne oldu? Bu akıllı telefonlar, bilgisayarlar ancak seneler sonra toplum tarafından kullanılmaya başladı. Yani insanlar evet yenilik isterler ama çok da fazla yenilik istemezler bir anda. Bir tanıdıklık görmek isterler, tanımak isterler. Bir sıcak his oluşması lazım o yeniliği gördükleri zaman. Öbür türlü ters tepebilir. Ve bu sebepten dolayı inovasyonda arkadaşlar zamanlama çok önemli. Hedef kitlesi yine aynı şekilde çok önemli. Ve bu ikisine çok dikkat etmek gerekir. Yanlış zamanlama yaparsanız ve çok erken bir şekilde inovasyonunuza gelirseniz ve bu sebepten dolayı insanlar sıcak bakmazlarsa ve sizin inovasyonunuza yaptığınız yatırımınızın karşılığını alamazsanız ya da hedef kitlenizi anlamadığınızdan ötürü belki çok yeni, çok acayip, çok verimli, çok kaliteli bir şey çıkartırsanız ama hedef kitleniz onu benimsemezse yine aynı şekilde çok sıkıntılı bir durumda olursunuz. Ve bu sebepten dolayı arkadaşlar yenilik ve inovasyon konusu o kadar da basit bir şey değil. İyi bir şekilde düşünülmesi gereken, iyi bir şekilde ne kadar yatırım yapacağınızı, ne zaman yapacağınızı düşünülmesi gereken bir konudur. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna ve bununla birlikte abone olma tuşuna basmayı unutmayınız. Herkese sağlıklı günler dilerim. Kendinize çok iyi bakın.